Biraz şey oldu. Video çekmiştim, video silindi. Uzun zamandır video çekemiyorum. Hızlıca anlatacağım. Uzun zamandır video çekemiyorum çünkü video fikri gelmiyor. Hasta oluyorum. Okul falan var falan filan işte. İşte anladınız siz. Maden girişi arayacağım. Maden girişi aramak uzun sürüyor. O yüzden ben burada videoyu keseceğim. Bulunca videoyu tekrar açacağım. Kayda başla. Videoyu tekrar açacağım ben. Şimdi dur. Arkadaşlar ben şu bayağı demir var. Bak böyle bir maden girişi buldum. Ondan sonra böyle ilerledim ilerledim. Bu ara bayağı derine gidiyordu. Ben de girdim işte. Girdim. Ondan sonra böyle derine gitti gitti derken buraya geldim. Oha! Orada yıkık portal var. Yıkık portal var orada. Koş koş koş. Kurgu değildir. Video kurgu değil. Hayır. Video kurgu değil. Benim videolarım asla kurgu olmaz. Videolarımda kurgu yok benim. İşte bakın. Şöyle chestler var. Oo. Bayağı şey çıktı. Çok iyi. Aa, şunları almayı unuttum. Hadi bir chest'i de alayım. Bunları giyelim. Tamam. Kılıcı al. Mis gibi. Ama maalesef. O şurada bayağı demir var. Cumba. Şuradan kazıyorum. Demirler, demirler. Ben konuşamadım. Ben bence bu madende demir set olurum. Daha ilk bölümden demir set oluyorum. Yani <laughs> böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok ya. Öyle bir şey ki. Bayağı demir var burada. Kaç demir oldu acaba? 17 demir olmuş.
19 demir. 20, 25, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Çok iyi. Taşlı lapis kırılıyor muydu? Kırılıyormuş, tamam. Alayım bunları, büyü masasından bir şeyler yaparız çünkü. Ne kadar lapis olmuş? 53 tane lapis. Şurada da demir var. Alayım onlardan. Hiçbir demiri kaçırmam. O sırada elmas kaçırmışımdır. Çok komik olmaz mıydı? 31 tane demir. Şurada da demir var. Benden kaçmaz. Demir. Oh oh oh, su. Su. Sudan niye bu kadar korktum ben? Su korkulacak bir şey değil ki. Kapan. Hı. Ne açıldı? Yine açıldı. Kapan. Kapan ya, kapan ya, kapan artık. Kapanmanı istiyorum ben. Ana! Dur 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 dur. Dur o zaman sıkıntı. Heh. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Sakin ol. Sakin sakin. Demirimi ver. Demirimi ver. Heh, tamam. Şimdi nereden gitmeliyiz? Geri gidelim. Ama burada demir almamışım. Burası da aşağıya doğru gidiyormuş. Canavar yok. Burada niye canavar yok diye sorarsanız. Çünkü huzurlu modda.
Biraz daha demir. Bayağı demirimiz oldu. Fırına koy. Ay ne fırını ya. Şöyle şöyle. Aa, dur ben şuraya geçeyim. Olur olur aynen. Çok iyi. Olur. Oğlum ben hemen geliyorum. Şu. Tamam. Mis. Şuraya oturayım. Evet. Biraz arka planım var. Ama bozuk bir arka planım var. Tamam. Artık bozuk bir arka planım yok. Tabii kazma. Bunlar çöp artık benim için. Ama arkadaşım gelirse arkadaşıma veririm. Ha, tekrar açtım. Şöyle. Çubuk bitmiş ya. Çok iyi. Full demir eşyam var. Şimdi demir set olacağım. Mis gibi <laughs> olacak. Şöyle sandık. Ay. Sandıklar çok güzel gözüküyor. Şunları ben. Acaba etrafta elmas var mı ya? Var da ben mi göremiyorum? Ametist yer orası. Ama şurada demir var. Demirlere asla hayır demem. Şöyle kazayım.
İlk bölümden <laughs> elmas set oluyorum. Şaka gibi ya. İlk bölümden elmas set. Ay ne elmas seti ya. Konuşamıyorum. Evet, göğüslüğümüz. Açılan cisim koruması 2'ymiş. Neyse. Kaskı da çıkar. Koruma ekibi tak. Nether'a gideceğiz. Aslında ben onu Nether'a gittiğimde takarım. Ametist yeri var burada. Ben biraz ametist toplayacağım. Ametist parçacığı. Parçacığı. Ver bakalım. Evet. Böyle şöyle. Evet. Yeterli bence. Nereden geldim ben? Kaldım mı da kalmamışım. Tamam. Evet. Şimdi. Dur ben şunları da şöyle demir yapayım. Sen şurada dur. Aynen. Şimdi pantolon yapmam gerekiyor. Tam pantolon yapabilirim artık. Yetmiyor. Tamam artık yeter. Demir set. Demir set olduk. Evet, demir set. Aha, bir şey eksik. O şey de kalkan tabii ki de. Bam bam bam. Evet. Kalkan bu oyunun en önemli şeylerinden biri.
Kır kır gidiyoruz. İşte gidiyoruz. İşte gidiyoruz. Ah. Bir dakika ne? Tamam olur. Şey yaparım. Aynen. Silerim bunu. La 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 la. Dur. Önce şunu sil. Aynen. Dur. Şöyle buna. Şöyle. Oldu mu ya? Bakayım. Aynen oldu. Ama işte size dediğim sorun buydu. Size dediğim sorun buydu. O zaman ne yapacağım? O zaman ekranı büyüt. Böyle ben böyle vlog gibi bir şeyler çekiyorum işte. Bunun haricinde çekemiyorum. Şöyle büyümüyor muydu bu? Neyse ortasına getireyim. Şey kısayım dur. Heh. Diğer yerler önemli değil şu anda. Sadece o zaman bir gün vlog çekelim. Evet. Ah. Uyandım. Gözümü hazırladım. Pijamamdayım. <laughs> Şimdi anneme soracağım. Yemek ne zaman? Soralım bakalım. Anne yemek ne zaman hazır olacak? Anne.
10 dakika.
Tamam.
10 dakikaya hazır oluyormuş arkadaşlar. O zaman 10 dakikada ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? <laughs> Ben şunları göstereyim. Hangisini seçsem? Yok ya, göster. Ama şimdi merak edersiniz falan filan. Tamam. Şöyle bir şeyler yapıyorum alüminyum folyodan. Kalsın, düzelteyim. Evet, tamam. Şöyle şeyler yapıyorum. Güzel mi? Yorumlarda. Güzel mi değil mi? İşte oylama yorumlarda. İşte yorumlara yazın. Burada da Magnum tabancası var. Bakın Magnum. Burada M yazıyor çünkü. Magnum tabancası. Şurası da benim video çektiğim yer. Şurası. <laughs> Eskiden eskisi çok daha kötüydü. Koltukta oturuyordum. Tableti de bacağımda tutuyordum. <laughs> Çok kötü oluyordu. 10 dakika boyunca ne yapacağız? Ne yapacağız? Video izleyeceğiz. Ama video izlerken ben videoyu keseceğim. Çünkü işte. Evet, başladı. Biraz video.